Evlilik gerçekten de çok zor olabilir. Çünkü yapılan düğün töreni için pek çok insan masrafa giriyor. Hem manevi hem de maddi külfeti oldukça ağır. Pek çok insan düğünde yemek olacak mı yoksa olmayacak mı diye düşünürken dünyanın en zenginleri aşırı lüks içinde evleniyor. Onlar için düğün masrafları önemli değil. Olabildiğince fazla harcama yapmak isterler. Bu videoda sizler için dünyanın en pahalı düğünlerini derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Paul McCartney ve Heather Mills. Paul McCartney ve Heather Mills'ın düğünü ise tam üç milyon dolara mal olmuş. iki bin iki yılında evlenen çift düğünlerini İrlanda Glasgow'daki Leslie Şatosu'nda yapmış. Ki çift yalnızca şatoyu kiralamak için kırk bin dolar ücret ödemiş. Sonuçta pahalı bir törenle dünya evine giren çiftin bir sene sonra çocukları olmuş ve iki bin altı yılında ayrılarak iki bin sekiz yılında da resmi olarak boşanmışlardır. Chelsea Clinton ve Mark Mezvinsky. iki bin on yılında New York'un küçük bir kasabası olarak bilinen Rhinebeck'te dünya evine giren çiftin düğününe dört yüz konuk katılmış. Vera Wang tasarımı bir gelinlik giyen Chelsea Clinton'ın düğününde çok sayıda parlamento üyesi yer aldı. Düğünün toplam maliyeti beş milyon dolar. Elizabeth Hurley ve Arun Nayar. iki bin yedi yılında gerçekleşen düğün için iki buçuk milyon doları gözüne kırpmadan harcayan çift, düğün için iki ayrı lokasyon kullandı. Gloucestershire'daki Sudeley Kalesi'nde başlayan sekiz günlük düğün, ikinci bir tören için Jodhpur'daki Umaid Bhawan Sarayı'nda devam etti. Konuklarla birlikte yolculuk için kiralanan özel jetlerle üç yüz bin dolar, konaklama için ise yüz bin dolarlık birer çek yazmışlar. Kim Kardashian ve Kris Humphries. iki bin on bir yılında gösterişli bir törenle dünya evine giren çiftin düğün maliyetinin on milyon dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Ancak çift düğünleri için pek masraf yapmamış. Çünkü düğün fotoğraflarının yayınlanma hakkını satan çift bırakın para harcamayı kâr etmiş bile olabilir. Diğer taraftan bu milyon dolarlık düğünün sonucu sadece yetmiş iki gün süren bir mutluluk olmuş. Prens William ve Kate Middleton. Prens William ve Kate Middleton'ın düğünü ise yüz yılın düğünü olarak tanımlanabilir. Tarihi kilise Westminster Abbey'de dünya evine giren çiftin töreni televizyonda milyarlarca kişi tarafından izlendi. Buna ek olarak nikah törenine davet edilen konuk listesinde bin dokuz yüz kişi, Buckingham Sarayı'nda öğlen yemeğine davet edilen konuk listesinde altı yüz kişi, akşam yemeği içinse üç yüz kişilik bir konuk listesi hazırlanmış. Düğün maliyeti ise otuz dört milyon doları aştı.
Lady Diana ve Prens Charles. yedi yüz elli milyon kişi tarafından tüm dünyada izlenen bir diğer kraliyet düğünü ise Lady Diana ve Prens Charles'ın düğünü. Londra'da üç bin beş yüz üzerinde konuğun katıldığı bir törenle dünya evine giren çiftin düğünü kırk sekiz milyon dolara mal olmuştur. Buna ek olarak Buckingham Sarayı'nda devam eden düğüne ise sadece yüz yirmi konuk katılmış. Sonuçta bin dokuz yüz seksen bir yılında evlenen çift bin dokuz yüz doksan altı yılında boşanmıştır. Venetia Middle ve Amit Wadia. Venetia Middle ve Amit Wadia çiftinin düğünü ise altmış milyon dolar değerindedir. Yapılan kutlamalarla tam altı gün boyunca süren düğün, Versailles Sarayı'nda ve modern bir şatoda yapılmış. Düğün sahipleri Fransa'ya gelecek bin konuk için özel jet ve beş yıldızlı otel konaklamaları sağlamıştır. Oldukça şaşalı kutlamalarla hafızalara kazınan düğünde Kylie Minogue da sahne aldı. Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan ve Prenses Salama. Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan ve Prenses Salama'nın düğünü ise yüz milyon dolarlık maliyetiyle karşımıza çıkıyor. Alışkın olduğumuz törenlere benzemeyen düğün kutlamaları tam yedi gün sürmüş. Hatta düğün için yirmi bin koltuk kapasiteli bir stadyum bile hazırlandı. Ayrıca düğün çifti Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki tüm şehirleri at üzerinde dolaşarak ziyaret etmiş. Buna ek olarak damat düğün için mücevherlerle süslü yirmi tane deve satın almış.